Umut Yalım Harpago seti beni fibromiyalji hastalığından kurtardı. Kıymetini bilin. Her firma üretemez. Ha, Harpago evet. Amazon'da Harpago firma Phytum Procumbens. Yazalım. Birçok firma Harpago üretiyor. Harpago kapsülü. Harpago, Harpagophytum procumbens. O. Devil's Claw yazmışlar İngilizce. Devil's Claw. Bakalım ne var içinde? Ha, sadece Devil's şeytan pençesi kökünün ekstraktı var. Başka bir şey yok. Ya, ha, olsa şaşardım. Amerikalıların, Avratmi, Amerikalıların, Avrupalıların üretmiş olduğu kapsüllerin içerisinde doğru dürüst bir formül yok. Adam sadece şeytan pençesi koymuş. Başka bir filme bakalım. Bunlar ne koymuş? Amazon'da siz de bakabilirsiniz yani. Saklı gizli bir şey değil. Sadece Harpagophytum procon yani şeytan pençesi kökü ekstraktı koymuş bu da. Başka bir şey yok. Gerisi dolgu maddesi. Başka firma var mı? Evet. Şurada bir yanar döner bir şey var. Vay vay vay. Pahalı hem de. Evet. Şuna da bir bakalım. yetmiş sekiz dolar elli beş sent. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ne var içinde? Sadece şeytan pençesi kökü ekstraktı var. Başka bir şey yok. Yani bu kadar saçmalık olur mu? Gerisi dolgu maddesi. Dolgu maddesi dolduruyor. yüz miligram ekstrakt ve kaça satıyor? yetmiş sekiz dolar elli beş sent. Ne yapıyor hacı? yedi kere yedi desek kırk dokuz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz otuz lira falan. beş yüz, beş yüz elli lira falan. Değil mi? beş yüz elli lira. beş yüz elli lira yapıyor aşağı yukarı. Bana diyorlar ki siz neden pahalı satıyorsunuz? Ya kardeşim, bizim üretmiş olduğumuz Harpago'da sadece Harpago yok. Boswellia var. Sırgan ekstraktı var. Boswellia ekstraktı var. At kuyruğu otu ekstraktı var. Ardıç kozala ekstraktı var da var. Adam yüz miligram gerisi dolgu maddesi, nişasta falan filan koyuyor. Satıyor seksen dolara. Ben bundan yirmi kat daha etkilisini üretiyorum. Satıyorum doksan dokuz liraya. Bana diyor ki bu neden pahalı?
Bedava isteyecekler neredeyse. Bedava verir misin diyecek. Eh, elini falan bedava verir misin? La ilahe illallah. Evet. Benden ürün istemeden önce Amazon'a bakın. Amazon'a. Ondan sonra benden ürün iste. O kadar. Yani adam benden beş buçuk kat daha pahalı satıyor. İçinde de bir şey yok.